Merhaba. Ağız diş çene cerrahisi kliniğimizde neler yapılıyor? Bugün bunlardan bahsetmek istiyorum size. Cerrahi kliniği dediğimiz zaman en temel işimiz diş çekmek. Özellikle bizim polikliniğimize geldiğiniz zaman hasta yoğunluğumuz genelde normal rutin ya da komplikasyonlu diş çekimleri oluyor. Onun dışında ameliyathanemizde lokal anestezi altında yaptığımız işlemler gömülü diş çekimleri oluyor. İşte kist operasyonları olabilir, ufak tümör cerrahileri olabilir. Ama bazı işlemlerde lokal anestezi yani bölgesel uyuşturma yetmiyor. Bu durumda genel anestezi altında hastalarımızı uyutarak işlemler yapmamız gerekiyor. Onun için de biz tıp fakültesinin imkanlarını kullanıyoruz. Oranın ameliyathanesi ve servisini kullanıyoruz. Orada da rutin yaptığımız işlemler ortognatik cerrahi olarak tanımlanan çenelerin öne alınması, geriye alınması, işte yukarıya aşağı alınması gibi işlemler yapılıyor. Onun dışında çene eklemiyle ilgili problemlerde örneğin dislokasyon dediğimiz ağzımızı işte esnerken ya da normal fonksiyon sırasında ağzımızın açık kaldığı durumlar olabiliyor. Kapatamadığımız, takıldığı durumlar olabiliyor. Bu durumlarda ameliyatla o problemi çözme şansımız olabiliyor. Ya da bazen ankiloz dediğimiz durumda çene eklemi ya yumuşak dokuyla ya kemikle birbirine kaynamış oluyor ve hasta ağzını hiç açamıyor. Bu durumlarda da yine ameliyatla bu ağız açıklığını sağlamamız mümkün. Hatta bazen eklem çok fazla dejenere olduğunda, bozulduğunda eklem protezi de takılabiliyor. Onun dışında kırık hastalarımızın ameliyatlarını işte çene kırığı olduğu zaman genel anestezi altında yapıyoruz. Zigoma implantı ya da subperiostal implant gibi daha geniş işlemler yapılması gerektiğinde de yine genel anestezi altında uygulamalar yapıyoruz. Ortognatik cerrahi dediğimiz ameliyatlar özellikle her yerde yapılan ameliyatlar değil ya da işte eklem ameliyatları. Gittikçe yalnız sayısı artıyor, bunu söyleyeyim. Belki on sene önce üç beş merkezde yapılıyorsa Türkiye'de şu anda belki on merkezde yapılıyor bu ameliyatlar. Bunlar güzel, sevindirici gelişmeler. Hastalarımız genellikle şehir dışından gelen hastalar oluyor. Yani bölge halkına da hizmet ediyoruz. İstanbul'da ya da Ankara'da işte bazen sıra oluyor. Bazen ekonomik açıdan işlemleri yaptıramayan hastalarımız olabiliyor. Bu hastalarımıza da yine Bolu'da biz bu hizmetleri sunuyoruz. Çene ameliyatları, işte çene ekleme ameliyatları kliniğimizde rutin olarak yapılıyor. Genel anestezi altında yaptığımız ameliyat sayımız yaklaşık bir buçuk senedir buradayız diyeyim. Ömer hocamızla birlikte çalışıyoruz. yüz yüz onu geçti şu anda yaptığımız ameliyat sayısı. Sadece Bolu değil, çevre şehirlere ve ülkemize de burada hizmet sunuyoruz. Çevre şehirlerden gelen çok sayıda hastamız var. Tüm hastalarımıza sağlıklı günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle.